Eleştiri deyince aklına ne geliyor? Birçoğumuz bunu saldırı olarak, bir tehdit olarak algılıyoruz. Ve bunun neticesinde ya savunmaya geçiyoruz ya da içe dönüyoruz. Halbuki bunun üçüncü bir yolu daha var. Bunu ben YouTube kanalımda detaylıca anlattım. Ama sana burada vereceğim minik bir detay belki işine yarayacak. Diyelim ki iş yerinde yöneticin tarafından eleştiriye uğradım. Yaptığım bir raporuma fiyasko denildi ya da hiç profesyonelce değil dedi. Sen orada ne şekilde algılıyorsan hemen savunmaya geçmeye sakın yeltenme. 10 saniye bekle. Bak o 10 saniye senin kaderini belirleyecek. Ve bu 10 saniye içerisinde yapmaman gereken şeyi sana söyleyeyim. Sakın açıklama yapma, savunmaya geçme, hatayı kabullenme, gerekçe sunma. Sakın dur, sadece sor. Neyi mi? Hatanın nerede olduğunu. Bunun sonucunda ne yapacaksın biliyor musun? Veri elde edeceksin. Eleştirinin %90'ı duygu, %10'u gerçek veridir. Sen %90'ı bir tarafa atıp %10'la gerçek veriye ulaşıp orada profesyonel bir çalışan zekasıyla kendini ortaya koyacaksın. Başarılar diliyorum.